Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başladık şu an. Murder Mystery oynuyoruz ama kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Neyse, şu anda saklanıyorum. Gidelim bir bakalım. Allah. Allah, sesler geliyor. Arkadaşlar bu arada Fortnite harika bir oyun. Yüklemeyi unutmayın. Telefonlardan Epic Games Epic Games indirip Fortnite'ı indirebilirsiniz. Hatta istediğiniz yerden oynayabilirsiniz. Mesela bilgisayardan, PlayStation'dan, her yerden oynayabilirsiniz videomuzu. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir oyun. Harika. Her, herkes oynamalı bence. Çoğu kişi de oynuyor zaten. Bu arada Ramazan'da oruçlarınızı tuttunuz mu? Bayramda şeker topladınız mı? Toplayanlar yoruma yazsın lütfen. Toplayanlar varsa biraz getirsenize be. Adresi söyleyip getirin hadi. Şaka yaptım, şaka. Neyse. Hadi, hadi oyuna dönelim biz.
Abi
Parçalarını seçtim. Güzel bir dans yaparız. Şu anda oyunda kaç kişi var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş ve ben de altı kişi. Şerif oldum. O, olmasam şaşmazdım. Şu an çok şaşırıyorum. Çünkü sürekli masum oluyoruz zaten. Yukarıya çıkıp bakalım. Ya abi ya. Kim öldürdü beni ya? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bayram elbiselerinizi aldınız mı?
Yorumlara